Kooperatif arazisi satın almayı düşünenlerin dikkat etmesi gereken konuların başında kooperatifin borçlandırılması ve arazinin satılması gelmektedir. Genel kurulda Kooperatif Yönetim Kurulu kararı ile üyeler borçlandırılamaz ve kooperatif genel kurul kararı olmadan arazi satılamaz ibaresinin bulunması büyük önem taşır. Genel kurul toplantıları tüm üyelerin katılımıyla gerçekleştirilir ve tarih ve saat bilgisi üyelere en az bir ay öncesinde bildirilir. Bu düzenleme sayesinde üyelerin haberi olmadan kooperatifin borçlandırılması yahut arazinin satılmasının önüne geçilir. Bu nedenle hissesini satın alacağınız kooperatifin mutlaka genel kurul tutanağını incelemelisiniz. Bununla birlikte kooperatiflerde karar alma süreçleri tamamen şeffaf ve demokratik bir yapıya sahiptir. Tüm üyelerin katılımıyla gerçekleşen genel kurul toplantıları kooperatifin işleyişi açısından kritik bir öneme sahiptir. Bu sayede kooperatifle ilgili alınan her karar üyelerin haberi olmadan hayata geçmez. Ayrıca kooperatifin uzun vadeli finansal durumunu ve mülkiyet hakkınızı koruyucu bu tür düzenlemeler yatırımınızın güvenliği açısından hayati öneme sahiptir. Kooperatif üyelerinin birlikte karar alması yalnızca bireysel çıkarları değil, ortak menfaatleri de koruyan bir yapı oluşturur.